Şimdi L Park. Evet, tamam dur başla. Evet, Büşra Hanım'la L Park çalışmasındayız. Evet, sağ sinyali, sağ sinyali var. Evet, dönüşümüzü yaptık. Şimdi ne yapacağız burada? Daha önce de bir çalışma yapmıştık. Şu dört duba arasına arabamızı sokacağız. Hazır mısınız Büşra Hanım?
Evet.
Evet, ne yapacağız şimdi? Açımızı neye göre ayarlıyoruz? Direğe göre ayarlayacağız. Şuradaki direğimizi şu camımıza şöyle bir ortalayacağım.
Ortalayacağım.
Evet, şimdi biraz geri geleceğiz. Geri vites atıyoruz. Dörtleri yakalım, trafiği uyarma amaçlı. Evet, geri geri geliyoruz. Nereye kadar geleceğiz? Önceki çalışmada ne yapmıştık? Evet, bu kadar yapmıştık. Şu anda Büşra'nın bakış açısına göre şuraya denk geliyor. Değil mi?
Evet.
Evet. Direksiyon ne yapıyoruz şimdi? Ne tarafa? Evet, güzel, bravo. Tam sağ yaptık. Evet. Frenimizi bırakıyoruz. Hafif hafif debriyaj ama ayağını yine frende olsun. Evet. Hiç bozmuyoruz tam sağı. Gördüğün gibi yakın bir şekilde geçiyoruz buradan. Çok güzel. Şu anda geldik. Ne zaman duracağız? Arabamız gördüğün gibi paralellendi. Aynadan görüyorsun değil mi?
Evet.
Sol aynadan da bak. Çizgiyle paralelledik.
Evet.
Arabamız böyle direkt karşıya baktı. Şimdi bir buçuk tur düzeltiyorum direksiyonunu. Bu yarım bir tam tur yap. Heh, lastiklerimiz düzeldi. Şimdi freni bırak. Biraz eğim var zaten. Geri geri salıyoruz. Duruyoruz. Evet, şu anda L parkımız tamamlandı. Nasıl?
İyi.
Geri park mı zor, L park mı?
Her ikisi de kolay <laughs> bence.
Ya, bravo, çok güzel. Çıkarken de dörtleri kapatıyorsun. Sağ sinyal veriyorum. Evet. Birinci vitesi alıyoruz. Evet. Sol yukarı. Evet. Çıkarken dubalara çarpmayacak bir şekilde çıkış yapmamız lazım. Erkenden tam sağ yapma. Biraz düz gidelim, sonra tam sağ yaparsın.
Tamam.
Düzelt. Düzelt direksiyonu. Heh, tamam. Evet. Aynı rampa kalkış gibi. Hafif yarım debriyaj. Evet. Evet, yarım debriyaj yapıyoruz. Gaz verme. Gaz verme. Tamam, çevir direksiyonu tam sağ. Tam sağ, tam sağ, tam sağ. Evet. Gördüğünüz gibi kurtardık. Toparla. Toparla direksiyonu, gidelim. Parkımıza devam.
Böyle gidiyorum o zaman.
Evet.
Evet. Toparla direksiyonu. Çok güzel. Bu kadar. Tam sağa yaptık. Tam sağ. Heh.
Evet.
Evet, geliyoruz şimdi geri geri. Olabildiğince kaldırıma yakın bir şekilde arabamızın arkası dönüş yapması lazım. Zaten biraz da kavis vardı kaldırımda. Evet, çok güzel. Hiç bozmuyoruz tam sağı. Geliyoruz. Kaldırımı gördük. Şu an çizgiyle arabamız paralel oldu. Direksiyonumuzu bir buçuk tur düzeltiyoruz. Düzelt. Tamam. Geri geri salıyorsun arabayı. Hop. Düzeltiyoruz. Gördüğün gibi şu anda nizami şekilde L hareketini yapmış olduk. Gördün mü?
Evet.
Sağ ayna ayarı olabildiğince kaldırıma yakın arabayı e, yaklaştırarak tam sağıyla geri geri gelip sonra bir buçuk turla düzeltip aynı direksiyon sınavında çalıştığımız gibi yapıyoruz.
Arabanın e, önü düz olacak.
Tabii düz olanda bir buçuk tur yapıp biraz geri geldim mi işimiz bitiyor.
Tamam.
Evet, çalışmalar devam ediyoruz. Evet, devam.